Merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugünkü videomuzda neredeyse bütün clutch'ları atacağız. Ee, ama tekne clutch dışında bütün clutch'ları atacağız. Sudan, su clutch'ından beş tane atmak istiyorum. Bu arada siz yokken ben bayağı bir antrenman yaptım. Yani atabilirim belki. Şu bir. Şu bir. Ee, bu iki. Bundan beş tane yapacağım ama biraz sıkıntı. Biraz ama. iki idi. Şimdi kaç oluyor? üç. Biraz kolay ama su, su kovası yani çok kolay. Ay, ay yanlış yaptım. Ölmedim lan ben. Çünkü ben ölüyüm hep. Dur bir dakika. Buradan düşünce ölmüyor muyum yani? Öldüm. Bak demin ölmedim. Şimdi atlasam. Dur. Baba onların tepesinde ne var acaba üzerinde? Evet, şu şunun bitmesini bekleyelim. Ben dörtteydim. Oğlum yetti ama. Ben böyle clutch atmak istemiyorum. Tamam. Ee, dördüncü atıyorum. Bu kaç oldu? Dört. Şimdi beş. Beşinci yapacağım, böyle bitecek. Çok kolay eminim ki Allah. Beşinci yapamıyormuşum. Yapamadım. Hiç. Yaptım bu sefer ama. Yani böyleydi ama. Bak zaten şurasına değsem. Neyse oğlum hadi la. Şimdi sıra hmm, merdiven clutch'ta. Merdiven clutch'ta çok iyi olduğum söylenemez. Hiçbir şey. Merdiven clutch çok zor benim için. Hiç denemedim ve. Ben merdiven clutch'ı şuraya hazırlamıştım. Biz yokken biraz yaptım. Ah be. Koyuyorum ama giremiyorum. Hiç şey yapamıyorum. Yapamadım.
Arkadaşlar es. Ya yine yapamadım. Ya üf. Gerçekten merdiven kılıç. Ya koydum koydum ama. Dur. Bir tane şuradakine. Bundan bir tane yapsam yeter. Hep koyuyorum. Çünkü ben ünlüyüm. Ee, ne yaptım ben? Çünkü ben... Demek ki biraz ben tutturamıyorum. Yoksa clutch kolay. Gördün mü işte tuttur. Ya ben şuraya tutturamıyorum. Koş, koşacağım mı acaba? Gördün mü, tutturamadım yine. Tutturamıyorum. Clutch kolay da tutturması zor. Yes go! Yaptım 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 yaptım. Ağlama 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 yaptım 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 tamam. Ee, şimdi sıra ne kılıcında olsun? Ne kılıç olsun da? Bu da su ama su şey, şey olacak, kazan. Kazandım. Ha ha. Şimdi bura bunu buraya koyuyorsun. Sonra şunu buraya koyuyorsun. Bundan elli tane alıyorsun. Hatta bundan da bir tane. Haydi bismillah. Bu biraz zor. Yapamadım. Aldım ben. Ben aldım. Su nereye gitti? Oğlum ben biraz daha yüksek yapmalıyım bunu bence. Ben ölüyüm. E baba onların tepesinde ne var acaba üzerinde? Bir de kova alacağım. Hayır, su kovası alacaktım. Evet arkadaşlar. Su kovası. Su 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 su. Evet, şimdi kovam var zaten. Evet. Bu bayağı bir zor. Alamadım. Yoksa yapardım ya. Alamadım o yüzden. Alamıyorum. Dur. Acaba ben ya, sadece yanında mı? Ya yine yapamadım. <laughs> Dur. Aldım bu sefer ama.
Let's go. Bu da biraz kolaydı. Şimdi sıra neydi? Şimdi ne kılıcı yapsak? Slime <laughs> balçık kılıcı yapacağım. Balçık. Yapamadım. Let's go. Bakın hatta. <laughs> Evet, yaptım. Ama bundan da beş tane yapalım bence. Çünkü bu bayağı bir kolay. Su gibi. Biraz zormuş. Merdivenden biraz daha kolay. <laughs> Ne yaptım lan ben? Ama şunları kırayım yoksa hileymiş. Şu iki oldu. Hileme baba onları demesin de. Yapamadım. Yapamıyorum ya, dur. Çünkü ben ölüyüm. Ee baba onları tepesinde. Ne var acaba üzerinde? Ağzına vururum yetenin de. Zaten buna atlama imkanım bayağı az. Neyse iki tane koyuyorum. Çünkü mouse'u iki kere basıyorum. Ya bunu yapmak <clears throat> üç. Ya tam altımda. Önemli olan bir kere yapmak. Bu dört oldu. Ben nasıl sayıyorum ama şimdi dördüncüyü yapıyorum. Tamam, bu da bitti. Çok kolay ez. Şimdi beş. Beş yaparsam bitiyor. Ben ölüyüm. Hem. Ben taktiğini buldum. Gördünüz mü?
Şimdi saman balyası clutch. Buradan saman balyasının üstüne düşsem ölür müyüm be? Öl oha la. Bu kurgu bence. Nasıl sıfır canım gitti anlamadım. Bir daha buradan diyeceğim. Oha canım gitmiyormuş. Demek ki bunu yapabilirmişiz. Bundan da üç tane yapalım. üç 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 üç. Çünkü ben ölüyüm. E, baba. Kolaydı. Şimdi ikincisini yapıyorum. Her dakika mesaj atamam aşkım. Çünkü ben ünlüyüm he baba. Onların tepesinde ne var acaba? Ya bende çok ping oluyor. Oyun kasıyor. Oğlum durun ya. Ben niye yapamıyorum? Dur. Ben ping yüzünden mi oluyor acaba? Yoksa ben çok az kadar kasıyorum. Evet. Demek ki neymiş? Ping yüzündenmiş. Üçlü sıra. Çünkü ben ölüyüm. He. Üç de bitti. Dördüncü yapıyorum. Şu bir. Ay. Niye ittin beni ya? Yine yapamadım. Bak ben bunun şeyini biliyorum. Hilesini biliyorum da niyeti olmuyor. Her dakika mesaj atan aşkım. Beşinci yapıyorum ve buradan defolup gidiyorum. Çünkü ben ölüyüm hep. Baba onların tepesinde ne var acaba üzerinde? Kolaydı. Dur bir dakika şöyle buradan atlasam. Ne? Çünkü ben ünlüyüm he. Şimdi ne? Şimdi bal bloğu. Peki buradan bal bloğunu atlasam mı? Niye bal bloğu diye bir blok var acaba? Arkadaşlar. Ama arkadaşlar bu biraz zor olabilir.
Ee, bunu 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 da üç kere yapayım. Aa dur, ben şuraya atlamadım ilk önce. Bu da saman balyası gibiymiş ya. Peki aklıma bir şey geldi. Ben slime bloğunu atlayınca ölmüyorum da niye buna slime bloğunu atlayınca ölmüyorum da niye bunda biraz az canım gidiyor. Çok çok canım bal çekti. Hayır, ben arayayım. Yapamadım. <laughs> Aldım ama sonuçta değil mi? Saman balyası gibi bir M L G ama ben yapamıyorum. Bu çok sinir bozucu bir sesi var. Kaçla? Üçüncü yapıyorum. Fazla yorum ederim ne? Şimdi dördüncü yapıyorum. İnşallah yanlış saymıyorumdur. Sonra yatak M L G yaparız. Öldüm. Şimdi sıra beşte. Hayır. Do- doğuş koruması M L G'sini yapacağım. Evet, hatta öldüğünüzde size bir koruma veriyor ya, onu yapacağım, dur. Bu arada beş oldu bu. E ben yine öldüm. Neyse. Şimdi yatak M L G. Ama bu yatak şimdi buradan yatağa düşünce öleceğim mi? Kim? Bence ölmem ya. Ama balçık kadar aa bir biraz bir şey. E, balçık gibi değil yani da, şey gibi değil, bal gibi. Hmm, birinci atıyorum. Attım. Şimdi sırada ikinci var. İkinci yapıyorum. İnşallah. Çünkü ben ölüyüm. Ee, baba onları orada bir tane yatak mı var? Yapamadım. Ben niye orada duydum? Ben yatağımı kırmışım.
Şu ikincisi. On. Şimdi sıra üçüncü yapıyorum. Ne? Böyle bir şey mi var oyunda? Peki bunu... Tamam, şu bu dördüncü. Her, her dakika mesaj atamam aşkım. Çünkü ben ünlüyüm baba. Kaçtır bu? Şimdi beşinci yapıyorum. Çünkü ben ünlüyüm baba. Onların tabi evet. Evet, bu da bitti. Kolaydı. Şimdi ne kadar yapsak? Bir sürü kulaç var. Aa, ıslak süngerin üstüne atlasak. Dur bir dakika. Yok be. Islak süngerin üstüne atlayınca keşke şey olsaydı. Az hasar versin. Aa, örümcek ağını denemedik biz. Evet. Bu bir. Şu bir. Şu bir. İkinci yapıyorum. Nasıl ya? Koydum ben ama. Biraz zıplayalım. Oy. Tamam, ikinci yapıyorum hala. Let's go. Üçüncü yapıyorum. Allah Allah. Ya, ya bu nasıl? Ben de bakma oluyor işte. Niye ben burada doğdum? Üçüncü yapıyorum. Evet. Evet, dördüncü yapıyorum. Dört. Evet ama bu bayağı kolaydı. Beşinci yapıyorum. Neyse hiç keyifli değilim. Beş.
Yapamadım çünkü. Hep beşinci de ölüyorum. Dur. Dur ya ben. Heh be. Çünkü ben ölüyorum. Baba onların tepesinde. Ne var acaba üzerinde? Ağzına vurun. Başka ne? Merdiven yaptım. Aha. Yavaş düşüş iksiri. Tamam. Bunun kılıcını atacağım. Hayır. Seçmem lazım. Kılıç. Öldüm. Şöyle yapsak. Let's go. Gördünüz mü? Heh, heh. Böyle oluyor işte. Ölmüyorsun. Şöyle bir dakika. Ben nasıl öldüm? Ha, bence biz daha önce ölüyormuşuz. Ha, dur. Farklı değil mi? Farklı geçiyor. Kanka bu son dönemim. Bir kere yaptım zaten. Yaptım ve video da burada bitti.